Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LOL bebek videomuzla Asya ile karşınızdayız. Bu videoda bugün Asya'nın elinde olan pembiş LOL bebeğimizin doğum günü. Biz ona sürpriz doğum günü partisi hazırlayacağız. Değil mi Asya?
Evet.
Evet. Aslında biz ona Asya sanki havuz başında havuz partisi yapacakmışız gibi çağıracak arkadaşlarını. Ama kendine doğum günü sürprizi yapacağımızdan haberi olmayacak. Evet. Şimdi diğer arkadaşları gelecekler. Ona sürpriz doğum günü partisi yapacaklar. Ben diğer arkadaşları da şöyle göstereyim. Asya bunları odasından tek tek getirmiş, düzenlemiş arkadaşlar. LOL bebekleri. Burada minişleri. Miniş diyor Asya bunlara.
1, 2, 3.
Animal bebeklerin yanında kollarındaki küçük hayvancıklarıydı bunlar. Değil mi Asya?
Evet.
Onları da minişleri de diyelim getirdi. Bir sürü partide arkadaşımız var. Gayet kalabalığız. Bir de burada bakın arkadaşlar, servis için çatal bıçak koymuş. 2 tane servis tabağı, yaş pastamız. Yaş pastamız da harika olmuş. Asya'cığım ellerine sağlık. İçecekleri hazırlamış. Bir de hediye paketi olarak burada sandığı getirmiş. Bakalım pembiş lol bebeğe ne hediyemiz var?
Allah Allah. Ben sanıyorum ki arkadaşlarımı havuza çağırdım sanıyorum.
Kimse gelmedi mi daha Asya'cığım?
Evet.
Aa, pembiş lol bebek, arkadaşlarından kimse gelmedi mi?
Evet.
Ah, o da ne? Sanki bir kapı sesi mi? Ding dong, ding dong. Arkadaşların geldi sanırım.
Arkadaşlar iyi ki geldiniz ya.
İyi ki geldik arkadaşım. Daha doğrusu iyi ki çağırdın bizi. Havuzu yeni mi yaptırdınız?
Evet.
Bu arada arkadaşlar size havuzumuzu da gösterelim. Havuzumuz aslında oyuncak mutfak eşyalarımızın bulaşıklarını yıkarız diye aldığımız lavabomuzdu. Bu lavaboyu aldık. Arkasına böyle çeşmenin pil takıyoruz. Daha sonra o kırmızı butonuna bastığımızda çeşmesinden su akıyordu. Asya da orada oyuncak eşyalarını yıkıyordu. Çok eğleniyorduk ama bugün hatta böyle şey dedik. Çeşmesinden akan sular aqua gibi olsun. Böyle lol bebeklerimize havuz yapalım diye düşündük. Ama Asya bugün ne oldu?
O bozuldu.
Bozuldu, evet. Bir türlü çalıştıramadık. Pilini değiştirdik, tamir etmeye çalıştık ama sonuç maalesef çalışmadı. Olsun, ne yapalım Asya kuşum, üzülme. Bizim de havuzumuz bugün böyle olsun. Yeter ki
Evet. Yani öbür havuzlar gibi olsun Aqua Park'ın karşısındaki havuzlar gibi.
evet, sade havuzlar gibi olsun değil mi Asya'cığım?
Evet.
Yeter ki lol bebeklerimiz mutlu olsun. Ben öyle diyecektim, değil mi?
Evet, şimdi o zaman Pembiş Lol Bebek her şeyden habersiz arkadaşlarımızı havuza davet ediyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar, hadi geçelim.
Bence de.
Tamam.
İlk önce ben gideyim.
Hop. Hop.
Yuppi.
Çippi.
Hop yuppi.
Hop. Çippi. Sonkini de atayım mı ben Asya Kuş?
Evet.
Hop. Çippi.
Hop çipi.
Evet, minişlerimizi de atalım. Minişlerimiz bakmasın.
Hop çipi.
Minişlerimiz zaten bekliyordu bizi havuzun yanında.
Hop çipi. Hop çipi.
Allah'ım, havuzumuz çok kalabalık oldu Asya. Bu ne? Yüzecek yer kalmadı. <laughs> Çok harika. Çok eğlenceli. Şimdi havuzda arkadaşlar eğleniyorlar. Birbirlerine su atıyorlar. Al sana, al sana.
Al sana, al.
Asıl sen al, al, al bakalım. Sen beni nasıl ıslatırsın? Al, ben de seni ıslatacağım şimdi. Ay, <laughs> inanmıyorum, beni ıslattınız ha. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Al.
Allah, burada su savaşları devam ederken arkadaşlar çaktırmadan lol bebek çıkıyor. Siz oynamaya devam edin, tamam mı? Pembiş lol bebek çaktırmayın diyor. Ve yavaşça iniyor. İnen lol bebek hemen bakıyor. Masada pasta hazır, her şey hazır. Burayı güzelce bakıyor, son eksiklikler var mı? Herhangi bir sorun yok. Asya ablamız o kadar güzel hazırlamış ki hiçbir eksik kalmamış. Şimdi nasıl pembiş lol bebeği buraya çağırabilirim diye düşünüyor ve aklına birden bir şey geliyor. Ah pembiş lol bebek, düştüm galiba, bana yardıma gel. Ah inanmıyorum, kolum ağrıyor. Arkadaşlar hemen gidelim. Galiba arkadaşımız düştü. Evet evet, hemen gidelim. Gel Pembiş, sen de gel. Çabuk. Evet, şimdi Pembiş hiçbir şeyden habersiz geliyor arkadaşlar. Ay ne oldu, ne oldu?
Ne oldu? Aa, ben de kayıyorum.
Ay dikkat et Pembiş, çabuk buraya gel.
Ne oldu?
İyi ki doğdun Pembiş. İyi ki doğdun Pembiş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
<laughs>
Pembiş, doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir sürpriz yaptık sana, değil mi?
Evet.
Benim düştüğümü zannettin değil mi Pembiş?
Evet.
Evet, sana bak sürpriz yapmak için şaka yaptık. Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Çok teşekkürler. Hatta ben 5 yaşına girdim.
Evet, 5. yaş günün kutlu olsun arkadaşım.
Teşekkürler.
Seni şimdi doğum gününde bizim sana bir sürprizimiz var.
Ne?
Bu sandığın içinde sana bir hediyemiz var. Tekrar doğum günün kutlu olsun tatlı arkadaşımız. Bakalım sandığın içinden ne çıkıyor? Havuç. Havucu çok sever.
Evet hatta çok severim. Nasıl bildiniz bunu?
Pembişciğim, hediyemizi beğenmene çok sevindik arkadaşım.
Çok teşekkür ederim.
Nice güzel yaşların olsun. Burayı da çok harika hazırlamış Asya ablamız bu arada. Ayrıca ona da teşekkür edelim. Servis tabaklarına kadar düşünmüş arkadaşlar. Şuna bakın Allah'ım. Çok güzel olmuş. E şimdi partinin geri kalan kısmında ne yapalım Asya?
Suyu oynayalım.
Evet, havuza mı geçelim anneciğim?
Ve bir tane daha kısmı var, pasta.
Aa tamam. Pastayı da yiyelim. Doğru söylüyorsun. O kadar doğum günü yaptık, pasta yaptırdık. Pastayı yemeyi nasıl unuturuz ya?
Evet.
Haklısın. Hadi hepsine yavaş.
Kediyi gördük, baktık, onu unutmuşuz.
Hay Allah, nasıl unuturuz biz ya? Ben şimdi bebekleri tek tek tattıracağım bu pastada.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet, pastayı hepsi çok beğendiler arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun.
Yuppi.
Şimdi tekrardan havuza atlama zamanı.
Havucumu şöyle yüzdürmek istiyorum.
Cup.
Boğulmuyor da.
Cup.
Yuppi.
Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Hop, cup. Evet, şimdi havuzda kaldığımız yerden eğlenmeye devam.
Arkadaşlar beni çok mutlu ettiniz. Size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek arkadaşım? Doğum günü sürprizimizi beğendiysen biz mutlu olduk asıl. En mutlu günün bugün mü pembiş lol bebek?
Evet.
Harika.
O kadar güzeldi ki pasta. Resmen çalkalayacağım.
Çok mu yedin pembiş lol bebek?
Evet ya.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar saat akşam oldu. Saat ileride.
Evlerimize dağılalım değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, hepimizin ailesi bekler. Hava çok kararmadan bence evlerimize dağılalım. Bugün çok güzel bir gündü. Pasta kestik. Havuzda birbirimize su fışkırttık. Artık ayrılma zamanı mı geldi?
Evet.
Tamam, lol bebeklerimizi evine uğurlamadan önce biz de arkadaşlarımıza şöyle bir hoşça kal diyelim Asya.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Asya'nın da söylediği gibi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyoruz. Hoşça kalın.